Meltem ekranlarından iyi akşamlar sayın seyirciler. Türkiye ve dünyadan gelişmelerle haftanın son iş gününde sizlerle birlikteyiz. Ankara yoğun bir sürece giriyor ve Cumhurbaşkanı seçilen Erdoğan'ın görevi Abdullah Gül'den devralması ve yeni Başbakan Davutoğlu'nun 62. hükümeti kurma çalışmaları önümüzdeki günlerin en önemli siyasi maddesi. Sayın seyirciler, işte Eylül ayının ortalarına kadar sürmesi beklenen o yoğun takvim.
27 Ağustos'ta AK Parti'nin olağanüstü genel kuruluna genel başkan adayı olarak girecek arkadaşımız, Dışişleri Bakanımız, Konya Milletvekilimiz Ahmet Davutoğlu kardeşimdir.
Cumhurbaşkanı seçilen Erdoğan'dan boşalan Başbakanlık görevini Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu üstlenecek. Erdoğan ise Cumhurbaşkanlığı görevini 28 Ağustos'ta Abdullah Gül'den devralacak. Erdoğan, Çankaya'ya geçtikten sonra Davutoğlu'na yeni hükümeti kurma görevi verecek. 62. hükümetin göreve başlaması ise mecliste yapılacak güven oylamasının ardından olacak. Bu süreçte Ankara'yı yoğun bir takvim bekliyor.
Saygıyla arz olunur. Süleyman Çelebi, Komisyon Geçici Başkanı, Mardin Milletvekili.
İşte ayrıntılar.
Katip Gülşen Orhan, Van Milletvekili, arz olunur.
AKP grubunun hazırladığı taslakta 62. hükümetin programının 30 Ağustos ya da 4 Eylül'de okunması, program üzerindeki görüşmelerin ise 2 Eylül ya da 7 Eylül'de yapılması öngörülüyor.
Ve katip seçimi için 4 Ekim 2007 Salı günü saat 18.30'da Başkan Vekili, Sözcü ve katip seçimi için.
AKP grubu, meclisin çalışma takvimine ilişkin hazırladığı iki ayrı taslakta yeni hükümetin kurulmasına ilişkin sürece de yer veriliyor.
Devletin varlığı ve bağımsızlığını,
İlk taslağa göre 28 Ağustos Perşembe günü yapılacak Erdoğan'ın yemin töreni ve devir teslimin ardından yeni Cumhurbaşkanı aynı gün hükümeti kurma görevini verecek. 29 Ağustos Cuma günü yeni hükümet kurulacak ve resmi gazetede yayımlanacak. 62. hükümet programını 4 Eylül Perşembe günü Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda okuyacak. Hükümet programının görüşmeleri ise 7 Eylül Pazar günü yapılacak.
Değerli arkadaşlarım, lütfen sakin olun.
İkinci taslağa göre ise Cumhurbaşkanı 28 Ağustos'ta yemin töreni ve devir tesliminin ardından aynı gün hükümeti kurma görevini verecek. 29 Ağustos Cuma günü yeni hükümet kurulacak ve resmi gazetede yayımlanacak. Yeni hükümet programını 30 Ağustos Cumartesi günü Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda okuyacak.
Demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma.
Şu anda Türkiye'de iki başbakan ve iki cumhurbaşkanı var. MHP Grup Başkan Vekili Oktay Vural, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun AKP Genel Başkanlığı'na ve Başbakanlığa getirilmesini böyle değerlendirdi. Vural mecliste düzenlediği basın toplantısında konuştu.
27 Ağustos'ta AK Parti'nin olağanüstü genel kuruluna genel başkan adayı olarak girecek arkadaşımız, Dışişleri Bakanımız, Konya Milletvekilimiz Ahmet Davutoğlu kardeşimdir.
Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun AKP Genel Başkanlığı'na ve Başbakanlığa atanması muhalefetin de gündemindeydi. Mecliste basın toplantısı düzenleyen MHP Grup Başkan Vekili Oktay Vural, Davutoğlu'nun yaptıkları yapacaklarının garantisidir dedi.
Bu zihniyetin Türkiye'yi nereye götüreceği konusu aslında Sayın Davutoğlu'nun bugüne kadar yaptıkları yapacaklarının teminatıdır. AKP döneminde dış politikasını iflas ettirmiştir. Türkiye'nin milli güvenliğine tehdit oluşturan dış politika tercihleri uygulamıştır. Milli menfaati sıfırlamıştır. Komşuları sıfırlamıştır. Sıfır sorun, sıfır soruna ve sıfır komşuya dönmüştür.
Vural, Davutoğlu'nun AKP Genel Başkanlığı'na ve Başbakanlığa getiriliş yöntemini de eleştirdi.
Dün Adalet ve Kalkınma Partisi'nde demokratik bir tercih olmadığını gösteren tablolar yaşanmıştır. Delegelerin, il başkanların tercihi dikkate alınmadan bir irade belirlenmiştir. Elbette bununla ilgili hükümleri, değerlendirmeleri AKP üyesi olan yöneticiler verecektir. Ama aslında dün 27 Ağustos'ta yapılması gereken kurultay dün yapılmıştır. O zaman 27'sinde sandık koymanın anlamı nedir? Artık değerli basın mensupları, bundan önce biliyorsunuz işte Cumhurbaşkanlığı, işte saksı değil, artık Türkiye'de saksı başbakan modeli başlamıştır. Bu tercih elbette Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tercihi olmuştur. Ama gerçekten bundan sonra Türkiye'de iki başbakan, iki cumhurbaşkanı ve bir devlet, iki paralel devlet vardır. Artık Erdoğan'a paralel hukuk ve paralel devlet yapılanması gerçekleştirilmek istenmektedir.
Mecliste bir basın toplantısı düzenleyen CHP Genel Başkan Yardımcısı Faik Öztrak, 12 yıllık Erdoğan döneminde Türkiye'nin iç ve dış borçlarının katlanarak arttığını söyledi.
Teşrif etmişlerdir.
Erdoğan'ın 12 yıl süren başbakanlık döneminde Türkiye'nin iç ve dış borcu katlanarak arttı. Açıklama CHP Genel Başkan Yardımcısı Faik Öztrak'tan geldi.
Recep Tayyip Erdoğan göreve başladığında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin iç borcu 155 katrilyon Türk lirasıydı. Biterken bu borç 436 katrilyon liraya yükseldi. Yani devletin iç borcu 3'e katlandı. Recep Tayyip Erdoğan işe başlarken ülkenin dış borcu 130 milyar dolardı. Şimdi giderken dış borç 387 milyar dolara çıktı. Dış borç da 3'e katlandı.
Mecliste basın toplantısı düzenleyen Öztrak, Başbakanlık görevini üstlenecek olan Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'na da eleştiriler yöneltti.
IŞİD'in beslenip büyütülmesinde manevi babalık yaptığı iddia edilen ve terör örgütünün 49 vatandaşımızı Musul konsolosluğumuzdan rehin almalarına seyirci kalan Dışişleri Bakanı hem iktidar partisinin hem de hükümetin başına geçiyor. Bu görevlere de Cumhurbaşkanı seçilen ancak henüz göreve başlamayan ama resmi gazete matbaasını kapatarak anahtarını cebine alarak Başbakanlığı ve partisinin genel başkanlığını gasp eden Erdoğan tarafından atanıyor. Türkiye bu kadroların elinde çok daha büyük sıkıntılar yaşayacaktır. Bu kadroların verdikleri açıklar nedeniyle Türk milleti ve Türkiye Cumhuriyeti açılımda İmralı'nın, dış siyasette IŞİD ve Alman istihbaratının, ekonomide ise sıcak para baronlarının şantajına muhataptır. Bu terazi bu sikleti daha fazla taşımaz. Böyle sürerse terazi tüm ağırlıklarıyla beraber milletin üstüne yıkılacaktır.
Erdoğan'ın AKP-MYK toplantısından sonra yaptığı yeni Başbakan Davutoğlu açıklamasına da dikkat çeken Öztrak, seçilmiş Cumhurbaşkanı, atanmış Başbakan ve Genel Başkan'a talimat listesini ve ev ödevini tüm milletin önünde vermiştir diye konuştu.
Eskiden darbeler radyo evlerini, televizyon kanallarını ele geçirilerek yapılırdı. Şimdi görüyorum ki resmi gazete matbaası ele geçirilerek ülkede darbe yapılmaya çalışılıyor. Dün gördük, bu süreçte AKP üyelerinin ve delegelerinin hukuku da ayaklar altına alınmaktadır.
Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, sayıları 2 milyona dayanan Suriyeli mültecilerle ilgili çarpıcı rakamlar açıkladı sayın seyirciler. Mülteciler için 4 milyar dolar harcandığını ifade eden Atalay, 5 milyondan fazla yaralının da Türkiye'de tedavi edildiğini belirtti. Tedavi edilenler arasında önemli miktarda IŞİD ve benzeri örgüt üyesi olduğu da ifade ediliyor.
Sayıları 2 milyona dayanan Suriyeli mülteciler Türkiye'de büyük bir toplumsal sorun haline geldi. Sınır illerimizde kitlesel olayların yaşanmasına sebep olan mülteciler, Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay başkanlığında yapılan toplantıda konuşuldu. Atalay, toplantı öncesinde mültecilerle ilgili rakamları açıkladı.
Bugün itibariyle yaklaşık 220 bin kişi kamplarımızda barınmaktadır. 22 kampımız vardır. Bunlardan bir kısmı çadır kent, bir kısmı konteyner kenttir. Nüfusu 35 bini bulan kampımız vardır. Ve şu andaki bizim tespitlerimize göre 1 milyon 140 bin civarında Suriyeli ise kamplar dışında çeşitli illerimizde hayatını sürdürmektedir.
Atalay, sayıları 2 milyona dayanan mülteciler için yaklaşık 4 milyar dolar harcandığını söyledi.
3,5 milyar dolar Türkiye harcama yapmıştır. STK'lar 635 milyon dolar harcama yapmıştır. Bize uluslararası yardım olarak Birleşmiş Milletler'in kuruluşları veya ikili bazı ülkelerden 233 milyon dolar destek gelmiştir. Şu anda 10 ilde 22 geçici barınma merkezimiz vardır. Şu anda kamplarımızda 69 bin öğrenci eğitim görmektedir. Suriyeli öğrencilerin sene kaybı olmasın diye
Dikkat çeken bir rakamda Türkiye'de tedavi edilen Suriyeli sayısıyla ilgili. Atalay, 5 milyondan fazla Suriyelinin Türkiye'de tedavi edildiğini açıkladı.
5 milyon 400 bin Suriyeli tedavi görmüştür. Sağlık Bakanlığımız büyük bir çalışma yürütüyor. Ve Türkiye'nin neresinde olursa olsun Suriyeli sığınmacı bir devlet hastanesine başvurduğunda ücretsiz olarak tedavisi yapılmakta ve bunun hastaneye ödemesi AFAD tarafından yapılmaktadır.
Tedavi edilenler içinde önemli miktarda IŞİD ve benzeri örgüt üyesi olduğu da söyleniyor.
Rakamlar böyleydi sayın seyirciler. Temel eğitimden orta öğretime geçiş sistemi kapsamında liselere yerleştirme sonuçları açıklandı. Yerleştirme sonuçları Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet adreslerinden yayınlandı.
Milli Eğitim Bakanlığı bu yıl hayata geçirilen temel eğitimden orta öğretime geçiş sistemi kapsamında liselere yerleştirme sonuçlarını açıkladı. 1.291.851 8. sınıf öğrencisinden 1.136.546'sı tercihte bulundu.
Tercih yapan öğrencilerden 1.057.799'u okul kodlarına göre yaptıkları A grubu tercihlerine, 78.447'si okul türlerine göre yaptıkları B grubu tercihlerine ve herhangi bir tercihte bulunmayan 134.788 öğrenci ise 2014 yılı ortaöğretim kurumlarına geçiş uygulaması tercih ve yerleştirme kılavuzu esaslarına göre bir ortaöğretim kurumuna yerleştirildi. Yerleştirme sonuçları www.meb.gov.tr ve e-okul.meb.gov.tr internet adreslerinden yayınlandı. Yerleştirme sonrası nakil başvuruları da 25 Ağustos'ta başlayıp haftalık periyotlarla 26 Eylül mesai bitimine kadar devam edecek. Resmi ya da özel bütün ortaöğretim kurumları arasındaki nakil işlemleri e-okul üzerinden yürütülecek. Nakil işlemlerine ilişkin ilk başvurular 25-28 Ağustos'ta alınacak ve sonuçlar 29 Ağustos saat 19'da ilan edilecek. Eylül sonuna kadar haftalık periyotlarla gerçekleştirilecek olan yerleştirmeye yönelik nakiller okulların ilan edilen boş kontenjanları için yapılacak.
Yasa dışı dinleme operasyonu kapsamında gözaltına alınan 32 polisten 11'i tutuklandı, 21'i serbest bırakıldı. Tutuklananlar arasında terörden sorumlu eski Emniyet Müdür Yardımcısı Ramazan Karakayalı ve eski organize suçlarla Şube Müdür Yardımcısı Taner Aydın da bulunuyor.
İzmir merkezli yürütülen yasa dışı dinlemelere yönelik operasyonda tutuklu sayısı 11'e yükseldi. Adliyedeki işlemlerin ardından tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edilen 32 emniyet mensubundan ilk etapta hakim karşısına çıkan 12 kişilik gruptan 4 kişi tutuklandı, 8 kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Tutuklananlar içinde terörden sorumlu eski Emniyet Müdür Yardımcısı Ramazan Karakayalı ve eski Organize Suçlar Şube Müdür Yardımcısı Taner Aydın da bulunuyor. Hakim karşısına çıkan ikinci grupta bulunan 10 polisten 2 kişi tutuklanırken 8'i adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Üçüncü grupta yer alan 10 polis hakkındaki karar da belli oldu. Öğle saatlerinde mahkemesine devam edilen 10 polisten 5'i tutuklandı, 5'i serbest bırakıldı. Böylece operasyonda tutuklu sayısı 11'e ulaşırken 21 kişi serbest bırakılmış oldu.
İstanbul Ümraniye'de kanlı bir gasp olayı yaşandı. Türkmenlerin kaldığı bir eve giren hırsızlar 3 Türkmeni silahla vurarak evdeki paraları çalıp kaçtı. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Türkmenlerden biri hayatını kaybetti.
Çığlık sesleri,
Kurtarın beni. Öldürdü, öldü.
boğuşmalar ve ardı ardına patlayan silahlar.
Burada cinayet olmuş.
Sabahleyin burada cinayet işlendi.
Nasıl oldu acaba bildiğiniz kadarıyla?
Türkmenler birbirlerini vurdular.
İstanbul Ümraniye kanlı bir gasp olayına sahne oldu. Parseller mahallesinde yaşayan 3 Türkmen kimliği belirsiz kişilerin silahlı saldırısına uğradı.
Birini burada vurdu.
Türkmenleri silahla vuran şahıslar evdeki 2500 dolar parayla cep telefonlarını alarak kayıplara karıştı.
Birini de
Türkmenlerin çığlıkları üzerine yardıma koşan mahalle sakinleri durumu derhal polis ve itfaiyeye haber verdi.
sabahleyin kalktık silah seslerine. Evet. Üçer silah atıldı. Ondan sonra bir tanesi burada kapının üstüne düştü. Ayağından mı ne vurulmuştu. Ondan sonra beni kurtarın diyordu. Bizi vurdular. Ondan sonra paramı aldılar dedi. Vurdular dedi. Ama daha evvel burası mimliydi.
Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan 3 Türkmenden biri hayatını kaybetti. Diğer 2 kişinin tedavisi ise sürüyor.
Bursa'nın Orhangazi ilçesinde kafeteryada başlayan kavga faciayla sonuçlandı. Aralarında husumet bulunan iki grup önce tekme tokat kavga etti, sonra silahlarla çatıştı. Kanlı kavgada iki kişi hayatını kaybederken 3 kişi de yaralandı.
Bursa'nın Orhangazi ilçesi kanlı bir kavgayla sarsıldı. Aralarında husumet bulunan iki grup bir kafeteryada karşılaştı. Gruplar arasında önce sözlü tartışma yaşandı. Daha sonra tekme tokat birbirine giren şahıslar silahlarına sarılınca olan oldu. Ardı ardına patlayan silahlar faciaya sebep oldu. Mermilere hedef olan şahıslardan Yalova Çiftlikköy Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Serkan Karataş'la Fuat İshak olay yerinde hayatını kaybetti. Çatışmada İlhan Karataş, Suat İshak ve Nermin İshak ise yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Orhan Gazi Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kanlı kavganın ardından polis olayın meydana geldiği kafeteryada inceleme yaptı. Bölgede çok sayıda boş kovan bulunurken polis kafeteryada bulunan iki tabancayla bir tüfeğe el koydu. Ölen iki kişinin cenazeleri savcının incelemesi sonrasında otopsi için Bursa Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
İstanbul Atatürk Havalimanı'nda bugün Ebola paniği vardı. Nijerya'dan İstanbul'a gelen bir kadın yolcu uçakta ateşlenip kusunca Ebola şüphesiyle olağanüstü önlemler eşliğinde hastaneye kaldırıldı.
Atatürk Havalimanı'nda güne Ebolalı yolcu damga vurdu. Türk Hava Yolları uçağıyla Nijerya'dan İstanbul'a gelen İtalyan bir kadın yolcu uçakta rahatsızlandı. Ateşi yükselen ve kusmaya başlayan kadın yolcu uçuş ekibi tarafından özel bir bölmeye alındı. Uçağın pilotu Atatürk Havalimanı uçuş kulesine haber verdi ve uçak altına tıbbi ekip istedi. Uçağın inmesinin ardından havalimanında görevli doktorlar soluğu hasta yolcunun yanında aldı. Yolcuya ilk müdahale yapan Atatürk Havalimanı'nda görevli doktorlar sıtma hastalığı olduğu öğrenilen kadını Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk etti. Ambulansla özel karantina kabininde hastaneye getirilen İtalyan yolcu enfeksiyon hastalıkları kliniğine yatırıldı. Hastanın gelişinin ardından kliniğe giriş çıkışlar sıkı denetlendi, şeritlerle hasta yakınları ve diğer kişilerin izinsiz girişlerine engel olundu. Geçtiğimiz hafta Nijerya'dan gelen bir uçaktaki yolcunun ateşinin yüksek olması üzerine Atatürk Havalimanı'nda Ebola alarmı verilmişti. Ancak kadın yolcu ve çocuğunun hastaneye götürülmesi sırasında ortaya çıkan görüntüler, alınan önlem Avrupa ülkelerindeki uygulamalar gösterilerek yetersiz olduğu gerekçesiyle eleştirilmişti.
Samsun'un Alaçam ilçesinden üzücü bir kaza haberi geldi. Tarım işçilerini taşıyan servis minibüsü başka bir servis minibüsüyle çarpıştı. Kazada 2 kişi hayatını kaybetti, 24 kişi de yaralandı.
Bir gürültü koptu. Bir acayip bir duymadığım bir gürültü geldi.
Kaza sabah saatlerinde Samsun'un Alaçam ilçesi Etyemez Köyü sapağında meydana geldi. Yakakent'ten Bafra'ya mevsimlik tarım işçilerini taşıyan Salih Babacan yönetimindeki minibüs, Kamil Kilitçi'nin kullandığı başka bir minibüsle çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle araçlar tütün tarlasına uçtu. Bölgeye çok sayıda ambulans sevk edilirken yaralanan ikisi ağır 24 kişi Alaçam, Bafra ve Samsun'daki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Kazanın bilançosuysa ağır oldu. Yapılan tüm müdahalelere rağmen Duran Karabulut ve Seda Nur Tapar kurtarılamadı. Yaralı 24 kişinin sağlık durumlarının iyi olduğu bildirildi.
Sayın seyirciler, bu haberimizin ardından bültenimizin sonuna geldik. İyi akşamlar.